Benim dayım diyor ki yemin ederim çöplere basa basa aşağı iniyordum.
Ya ben kendim ben şu anda şu an işte ben şuraya çöpün üzerine atladım.
Ama ne yaptılar? Sultan Gazi'yi biliyor musun abi?
Biliyorum.
Sultan Gazi eskiden var ya, erkeksen tek başına gece saat 8'de 9'da dışarıda. Erkeksen azıcık delikanlıysa.
Şu anda kızlarını saat akşam 8'den sonra sokağa salabiliyor musun?
Ama evet, herkes salıyor abi.
Hiç sıkıntı yok.
Hiç sıkıntı yok.
Hiç sıkıntı yok şu anda.
Sen şu an Sultan Gazi'ye gel, Nişantaşı'ndan Bebek'ten gram şu kadarcık farkı varsa ben şerefsizim. Bu kadar da büyük konuşuyorum. Sultan Gazi'ye gel abi. Ya abi en basit örneğinden bahsediyorum. Hani diyorlar ya ne yaptılar? Ben bunu sadece söylüyorum. Ya ben bakıyorum tamam eyvallah köprü yapmış olabilirler. Dışarıdan belki parasını aldılar. Biz onlara çalışıyoruz ama yaptılar. İlla ki bu bitecek, Türkiye'nin olacak.
Gel mi? Gel gel.
Ben şu anda her sene Adıyaman'a giderim.
İlla ki Türkiye'nin olacak.
Ben burada yola çıktığım zaman 5. Vitese atıyorum Adıyaman'a kadar.
İzmir'e
Bak, bak.
Hizasında konuşalım ya.
5. vitese atıyorum Adıyaman'a kadar.
Ne güzel değil mi?
Ne güzel değil mi?
Tamam.
Süper.
bir şey daha.
Ne ben yol ben vereceğim tabii. Ben eğer ben normal güzel yol kullanıyorsam ben parasını da vereceğim. Niye vermeyeyim?
Şimdi eyvallah.
Helal hoş olsun. Ha.
Şimdi sen evine bir mobilya takımı alacaksın.
Ha. Evet.
Tamam mı?
Ha.
Baktın abi, gittin bir yerde, bir mağazada 15 bin lira bir mobilya takımı buldun.
Evet.
Senin çocuk da internetten çok iyi anlıyor.
Ha.
Girdi internete, dedi ki baba dedi, ben dedi aynı mobilya takımını 10 bin liraya buldum dedi. Hangisini tercih edersin?
Ben eğer ben tercih ettiysem
Aynı kalite. Aynı marka.
ben alırım. Ben oğluma bırakmam o işi. Ben olsun.
Ama 5 bin lira avantajım.
Ben bırak.
Ama aile bireylerin hakkı var orada.
Yok. Bir baba olarak ben orada işi ben bitiririm. Benim oğlum karışamaz benim evim şeyine.
Ben anladım sizin ne demek istediğinizi.
Abi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bak.
Ben de fikir beyan edebilir miyim? Ben genel olarak bu söylenenlerin hepsinden bağımsız olarak bir şeyler söyleyeceğim. Taraf olmadan.
Herkesin fikri kendi.
Ya şimdi her şeyden önce çok güzel bir ülkemiz var. Ha, bazı kaynaklarımız var, yanlışlar var mı? Var. Başa her kim gelirse gelsin bunları en iyi şekilde değerlendirmemiz lazım. Şimdi devir eskisi gibi değil. Bir nesil yetişip geliyor ve bu gençlere daha fazla istihdam, daha fazla olanak sağlamamız lazım. Şu anda 1990'lar gibi gençler yurt dışına yönelmeye başladı. Ha, neden? Ekonomiden, imkanların eskisi gibi olmadığından vesaire. Yani bunları artık aşıp gençlerimize, ülkemize biraz daha refah, biraz daha huzur. Benim fikrim bunları sağlamamız lazım. Altılı masaymış. Ya Millet İttifakı, Cumhur İttifakı parti olarak bahsetmiyorum.
Kim iyi bir şey yaparsa değil mi? Onu alkışlamak gerekiyor.
Kim iyi bir şey yaparsa onun yaptığını takdir etmemiz lazım. Bu Cumhur İttifakı da olsa, Millet İttifakı da olsa. Ha, önemli olan şu. Bakın her zaman bunu savunmamız lazım. Tamam, milliyetçi olmamız lazım. Biz Türk'üz. Burası bizim ülkemiz. Ama dediğim gibi ülkemizin Yetiştirdiği birçok insanlar var. Yani bilim dalı olur, farklı alanlar olur. Öncelikle gençlerimize ve yeni gelen neslimize sahip çıkmamız lazım. Dediğim gibi yani gençler yurt dışına yönlendi. Bunu engellememiz lazım ama
Peki bunun sebebi ne? Yani yurt dışına yönlenmesinin sebebi ne sizce?
yani bence sebebi şunlar temel olarak. Ekonomik kriz, daha sonra
Ama ekonomik kriz yok diyenler var. Mesela bak soralım şimdi arkadaşlar.
var abi.
Yok diyecek.
Yok değil, var.
Var mı abi ekonomik kriz?
Valla bende yok abi.
Sende yok.
Bende yok.
Genel olarak var mı?
Genel olarak ben pek göremiyorum abi. Ben şu an mesela diyelim ben pazara giderim abi.
Diyebilir miyim? Bir dakika abi. Daha demin o kalfa muhabbeti vardı ya 10 bin. He bak bu abi orada o an burada yoktu. Adım gibi eminim. Siz şu anda bak sizin kalfanın haftalığı en az kaç paraya geliyor? En az. Bak hiçbir şey demiyorum.
4,5. 4, 4,5.
En az. En azdan maksimum.
Şimdi iş hızlı oldu muydu? 5, 5,5, 6'yı.
5-6. Şimdi kötü mü? 6'yı vur 24 bin lira yapıyor abi. Kötü mü yani şimdi? Ve kalfa ha bu.
Şimdi
Yani kalfa.
tamam, parça başı çalışıyor değil mi?
Üste başından bahsetmiyorum bak, kalfa.
Bakın aylıkçı değil, haftalıkçı değil, parça başı çalışıyor.
Heh. Evet.
Değil mi? Peki bunu kaç ay alabiliyor?
Kaç ay mı alabiliyor? Vallahi abi siz var abi.
Hiç kesat yok mu bu piyasada?
2 ay keser.
Sen patlıcan kesadını bilir misin?
Var. Yo
2 ay keser.
Bilir misin?
var, 2 ay kesat var ama.
Patlıcan kesadını bilir misin?
Bilmiyor ya.
Abi
Kendisi bilmiyor. Yani sanki kendisi biliyor kesat olup olmadı. Ya ayakkabı piyasası her zaman.
Niye ben bilmiyorum?
Yok yok ben diyorum ki ya ben diyorum sanki sen kendin bilmiyorsun sanki yani.
Hayır, ben niye bilmiyorum? Abi bak.
Heh.
Gördün mü?
İşte bak ben de bu saçım burada git ha. 40 senedir şu sokaktayım ben. 40 sene. 40 senedir.
Niye ben kesadı bilmiyorum abi?
Ya ben diyorum ki sanki sen bilmiyor musun yani ayakkabı piyasası bellidir.
Hayır arkadaş dedik işte 6-7 bin lira alıyor ya, gerçekleri konuşuyoruz yani şimdi burada.
Ya yok ya şimdi normal.
Şimdi bu adam kaç ay alıyor yani bu parayı?
11 ay.
11 ay.
11 ay. Ha 10 ay.
Yok.
Baba
Yok. Yok 8 Devam edelim. Ya bir de ülkemiz hani devletimiz olarak şu dengeyi sağlamamız lazım en başta. Şimdi yıllardır vatandaşın geçimini asgari ücrete dengelenmişti. Vatandaş zorlansa da asgari ücretle bir şekilde geçinebiliyordu. Ama günümüzde bunun mümkünatı yok. Mesela en basiti Fatih bölgesinde ikamet ediyorum. 7 bin liradan aşağı kira yok. İşçinin aldığı asgari ücret zaten 8500 lira. Hakeza pazar olsun, market olsun, gıdadır vesairedir. Bunlar da ateş pahası. Yani bunu işçinin aldığı asgari ücrete artık bu dengeyi bir kurmamız lazım. Değilse insanların durumu çok fazla düştü.
Yani alım gücü düştü mü diyorsun?
Alım gücü çok fazla.
Yani kazanç yükselse de alım gücü düştüğü için sıkıntı çekiyoruz.
Tabii ki kazanç da bu sefer yükselmiyor. Niye? Her şeyin bir dengesi var. Yani olması gerekenden fazla yükseliyor. Bu sefer işverenler Yükseltmiyor da personel çıkarmaya başlıyor. Veremiyor. İş malum piyasa. O yüzden hani bir seviyemiz var asgari ücrette. Bence bu seviyeye insanların güzel, rahat bir şekilde geçinmesi
Bu piyasada asgari ücretle pek çalışan yoktur. Burada ücretler daha yüksek.
burada yok tabii. Bir tık daha yüksek gelmiyor.
Yani burada yok. Ama o bile yeterli gelmiyor. Neden? Şimdi mesela şöyle diyelim ki 20 bin lira kazandığını düşünelim. İki çocuklu bir baba.
Evet.
Evi kira.
Evet.
Şimdi bu adam 20 bin lirayla sıkıntı çeker mi çekmez mi?
Çeker abi, 10 bin lira kiraya ödeyecek.
Kafa kafaya gider.
1500 faturasını ödesen bu adamın mutfak var.
Faturalar. Çocukların okul masrafları.
Çocuğun okul masrafı, giyimi, kuşamı vesairesi ay sonu ancak
20 bin lira aylık alan adam gidip de Etiler Bebek'te oturmasın. Gelsin Sultan Gazi'de otursun.
Kaç para Sultan Gazi'de kiralar?
5 bin lira 6 bin lira abi. Ya kendisi 5 bin liraya oturuyor.
5 bin lira. 1 artı
Benim eniştem kendisi 5 bin liraya oturuyor.
O da tanıdık diye yalvar yakar 6 bin liraya zor tuttuk, zor.
Ha.
8 bin liradan aşağı ev yok.
Dediğim
2 artı 1, 2 artı 1, 2.
daha yeni girdi.
2 yıl önce ne kadardı biliyor musun abi? 1000 liraydı.
1000 liraydı.
1000 liraydı.
Evet. Şimdi abi ona gerekirse ne yap biliyor musun? Asgari ücret 8500 lira olmasın. Asgari ücret 5000 lira olsun. Ev kirası 750 lira olsun.
Heh.
Tamam abi. Enflasyon cebindeki para. Cebinde ne kadar var abi?
Peynirin kilosu ne kadar abi?
Bir sene önce çay kaç?
100 lira. Peynirin kilosu 100 lira şu anda. O da zincir marketlerde. 100 lira kilosu.
Peynir mi?
Bu en hesaplısı ama bakın.
En hesap.
En hesaplı peynir 100 lira şu an.
Et ne kadar?
Abi 250-300 lira vardır yani.
Adam et yemem fiyatını da bilmiyor abi.
Çok mu?
Adam her gün et yemiyorsa ben hiçbir şey bilmiyorum.
Şimdi
Her gün et yiyor.
Ya hemşerim.
kim yiyor?
Açız diyen yalan söyler, tamam.
Açız diyen yalan söylüyor.
Allah'a çok şükür.
Bence de abi.
Herkes var ya, o kadar bir rahat geçiniyoruz.
Bak.
Çok şükür Allah.
Aç yok mu sizce?
Yok abi.
Bir şey söyleyeyim mi?
Yok.
Ben sana
Aç insan kim bilir?
Peki bazı hani intihar eden babalar oldu, anneler oldu. Onlar neden intihar ettiler sizce?
Onlar.
Bizde.
Yo diğer ülkelerde etmiyor.
Diğer ülkeler beni ilgilendirmiyor
Ama
Ya onu
abi.
abi şimdi sen bir dakika,
Ben ülkem.
şimdi psikolojisi bozuktur, tamam mı?
altılı masa geldiği zaman herkesin karnı tok mu?
Yani bu açlıktan falan intihar etmez insan. Ben aç.
Açlık kavramı nedir sizce? Açlık kavramı nedir?
Ya açız açız diye geziyorlar, tamam mı?
Açlık kavramı nedir?
O adam niye çalışmıyordur?
Abi açlık kavramı ne sence?
Geçinememe. İşte ben para.
Yani açlık, kimse aç kalmaz. Kimse açlıktan ölmez. Doğru. Peki yeterince beslenebiliyor musun abi?
Adamın Allah'a şükür. Allah'a şükür.
Ama şimdi sıkıntı dünyanın her yerinde.
Besleniyorum. Yiyorum abi.
Sıkıntı dünyanın her yerinde var.
Neresinde var?
Dünyanın her yerinde sıkıntı var.
Yüzde kaç?
%15'ti.
Bizde kaç?
%80'di bizde de.
Peki açıklanan rakam %80. Peki sen markete gittiğin zaman
Bir dakika, bir dakika. Ben sana şöyle söyleyeyim. Burada %80, orada %15-20. Doğru mu? Ama neden bu?
neden?
Neden? 100 yıl önce Osmanlıları devirdiler. Tamam mı? Avrupa, Arapların ve Afrika'nın bütün hayırlarını aldı. Bak o Osmanlıları devirenler şimdi Türkiye'de devirmek
Sömürgecilik yaptı.
Devirmeye çalışıyorlar.
istiyorlar. Şimdi ha. Onlar o hırsızlıktan %20'deler.
Burada 20 yıl sonra burada %10'a düşer, oraya %40'a çıkar.
Şu anda yani bu Batı ülkeleri dediğiniz veya dış güçler dediğiniz Türkiye'yi devirmek mi istiyorlar?
Çünkü burada hırsızlık kalmaz. Evet. Tabii ki devirmek istiyorlar.
Peki şu anda Türkiye'de ne kadar Alman, Fransız, Hollanda, Japon, Amerikan firması var bunu biliyor musun?
Bilmiyoruz da ama o önemli değil ki.
Nasıl değil? Yatırım yapmışlar bu ülkeye.
Yatırım yapabilirler, o sıkıntı yok.
Yapabilir. Yatırım yapabilir.
Abi çeker yatırımını batırır seni zaten.
Abi Afrika'da acılar ama orada yatırımlar, dünyanın her yerinde yatırım var.
Sen mesela şu metro var, metro.
Lübnan'la
Biliyor musun? Büyük marketler. Kimin o marketler?
onu bilmiyorum o kadar.
Değil mi?
Metro Almanların.
Almanya. Peki Mercedes buradan yatırımını çekse ne olur?
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz.
Birkaç sene önce bir şeyler olmuştu.
Bizde hiçbir şey olmaz.
Ya abim zaten olacağını burada olmuş. Ama sebebi her yerden burası saldırıyorlar.
Bizi hem bitirmeye çalışıp da niye hem buraya yatırım yapıyorlar? Onu soruyorum ben.
Para kazancılar abi, milleti kullanıcılar.
Tamam, tamam.
Orada maaş 3000 4000 dolar, burada.
Bundan sonra batırıp da para kazanmamaktansa yaşatıp para kazanmaları daha işlerine gelmez mi?
Bak şimdi Çin'de bak doların düşmesi ya da yükselmesi Türkiye'nin düşmesi değil. İtalya 20 yıl önce parası düşüktü. Bak dünyanın fasonunu yapıyordu. Avrupa'ya girdiler yani euro yaptılar. Bak euro yaptılar. İtalya'nın parası yükseldi, iflas etti.
İtalya'da kaç tane marka var biliyor musun?
Fark etmez ki.
Bizde kaç tane marka var?
Ya şimdi o kadar önemli değil.
Niye değil?
Önemli değil.
Adam sana bir marka satıyor, sen bir kamyon malzeme mal gönderiyorsun.
Abi işte onlar 100 yıldan beri çalışıyorlar.
Biz ne yaptık?
Burayı çalıştırmadılar.
Biz ne yaptık?
Çalıştırmadılar burayı.
Kim çalıştırmadı?
Mesela abi Avrupa'nın hepsi çalışır.
Niye abi bizim beynimiz yok mu? Niye çalışmıyoruz biz abi?
Beyin var.
He?
Ama ki güçlü ülkeler çalıştırmıyorlar.
Ama biz güçlü bir ülke değil miyiz abi?
Şimdi oldu.
Şu an güçlü müyüz?
Şimdi güçlü, evet.
Şu anda biz bence var ya dünyanın en güçlü ülkesiyiz abi.
Güçlü.
Şu anda dünyanın en güçlü ülkesi.
Katar'dan dün değil evvelsi gün Katar'dan Birleşik Arap Emirlikleri 5 milyar dolar geldi.
Evet. Evet.
Neden geldi? Neden geldi?
Neden geldi? Neden geldi?
Türkiye oraya destek
Koruyacağız.
He?
çıkıyor.
Onları biz koruyacağız, tamam mı?
Ha, orayı koruyor.
Biz koruyacağız.
Katar'ı biz koruduk.
Orayı koruyorlar.
Katar gitmişti.
Babası hayrını vermiyor.
Babasının hayrına vermiyor. Doğru söylüyorsun. Babasının hayrına.
Orası koruyorlar.
Niye veriyor? Niye veriyor?
Orayı koruyorlar. Orayı koruyorlar. Bak şimdi en son proje, Amerikan projesine, en son proje Erdoğan'ı düşürüp Kılıçdaroğlu'nu getirmek, Suriyelileri göndermek.
Korudukları için. Ama demokrasinin gereği bu değil mi mesela?
Şimdi demokrasi yok mu?
Yani hayır yok demedim bir dakika be abi.
Hayır, şimdi yok mu?
Demokrasinin gereği birisi iktidarda olur, birisi muhalefette olur.
Evet. Tamam.
Muhalefetteki de söylemlerini ortaya koyar, iktidarı ele geçirmeye çalışır.
Ya ben Kılıçdaroğlu maaş alıyor Erdoğan'dan diye şüpheleniyorum.
Sandıklarla. Niye düşürmek?
Ben bak şaka değil. Ben Kılıçdaroğlu Erdoğan'dan maaş aldığına şüpheleniyorum. Engelli adam olduğuna şüpheleniyorum.
Kimin?
Kılıçdaroğlu'nun.
Kimin adamı?
Böyle muhalif olursa Erdoğan zaten ömür boyuna kalır. Hani muhalif getir, başka bir muhalif getir.
Ama şu
20 yıldan beri muhaliflik yaptı. Ne yaptı abi?
an anketlerde Millet İttifakı'nın oyu daha yüksek çıkıyor. Buna ne diyorsun?
Ya bu boş konuşuk.
Boş mu diyorsun?
Yarın sandıklarda belli eder abim. Bak iki gün önce bir dakika, bir dakika.
Ben senin fikrini soruyorum.
Tamam ben sana fikir. 2 gün önce Amerika'dan 10 tane adam geldi.
Bak.
Bilgisayarları da yanına getirdiler.
Aynen yanlarına getirdiler.
Serverları yanına getirdiler.
Evet, evet aynen, aynen. Bak şimdi Erdoğan diyelim dincilerin yanında dinsiz çıkarcılar yani ve dinsizlerin yanında da bunu dini çıkarcılar.
Şimdi server'dan bir iş yapmak için o server'ı buraya getirmek gerekir mi sence?
Hayır hayır abim. Bak şimdi.
He? Gerekir mi?
Gerekir.
He?
Bak Obama'yı o adamlar kazandırdılar. Onlar da devir.
Yani server orada olsa bu işi yapamaz mı?
Orada olsa bu kadar yapamaz. Burada daha farklı olur. Milleti görücüler. Bak Taksim'de bir çeşit yayın yaparlar ve Konya'da başka bir çeşit yayın yaparlar.
Nereye koydular bu serverları?
Konya'da ne?
Taksim'e.
Taksim'e. Öyle abim. Bu iş böyle.
Hiç kafanızı yormayın. Bu sene gene iktidar olacağız.
Ya anketlerden madem Konya'da kendi kafir
Gene iktidarız.
Önemli olan milletin
çıkartıyorlar.
Biz milletin iradesi.
iradesi değil mi? Milletin iradesi.
İlla ki tabi.
Hepimiz buna saygılıyız.
Millet gerçekleri görmüyor.
Ha ha.
14 Mayıs'ta sandığa gideceğiz. Hepimiz oyumuzu kullanacağız.
Millet gerçekleri
Kim çıkarsa başımızın üstüne koyacağız mı?
Allah'ın izniyle.
Evet.
Abi ta illa ki. Abi.
Yapsın
Ha.
Evet, evet.
icraatını, değil mi?
Tabi.
Yani baktık kötü yaptı, indiririz.
Aynen. Ama millet gerçeklerin hepsini görmüyor. Ya 12 yaşında bir çocuk çıkıyor acım diyor. Ya sen açsan senin suçu babanın suçu değil mi? 12 yaşında çocuk aç mı? Zaten sen 1000 TL.
Hep mi babalar suçlu abi?
Babalar suçlu değil. Bu çocuğun açlığından babalar suçlu. Ama babanın artanı devlet suçlu olabilir. Baba getiremiyorsa. O ayrı konu. Ama çocuk ya da şeyler söyleyeyim abi, herkes çıkıp Erdoğan'ı hakaret edemez ki. Milletvekili yok mu? Onların işi.
Var mı burada Erdoğan'a hakaret eden oldu mu şu an burada?
Ama televizyonda görüyor ya da sosyal medyada görüyor.
Ya onlar bizi, abi onlar bizi ilgilendirmiyor abi.
Ha bir de abi pardon şimdi Erdoğan bizden ilgilenemez.
Onlar bizi ilgilendirmiyor.
Milletvekiller var abim.
Abi şu an biz bize konuşuyoruz şu an.
Neden milletvekiller var peki?
Onlar bizi ilgilendirmiyor.
Evet evet. Evet ama neden milletvekiller ne işleri ne?
Onlar edebilir. Yani.
Milleti dinleyiciler ve oturup onu masaya koyuyorlar değil mi? Ha o işi yapamazsalar istifa etsinler. Herkes oturup kafasına göre bir şey çağıramaz ki. Milletvekiller var değil mi? Yoksa yanlış mı söylüyorum? Hani milletvekilleri sesi çıkmıyor ki abi?
Yani biz 14 Mayıs'ta millet iradesini kullanacak. Geleni başımızın üstüne koyacağız.
Allah, Allah hangisi hayırlısıysa onu Allah göndersin.
Bekleyeceğiz, yapacağı icraata bakacağız. Tabii ki hangisi hayırlısıysa.
Neyse onu versin. Allah hayırlısı neyse.
Tabii ki. Tabii ki hangisi hayırlısıysa.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Eyvallah, ben teşekkür ederim. Peki arkadaşlar sağ olun. Konuşacak mı? He?
Konuşalım ya.
Bir 5-10 dakika.
Sor, sor.
Şimdi biraz önce konuşmalara şahit oldun zaten.
Evet, şahit oldum.
Onlar üzerinden söylemek istediğin varsa söyle.
Onlar üzerinden ne söyleyeyim?
Tekrar sormayayım aynı soruları.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Bizim insanlarımız biraz kendi cebini düşünür. Kendini cebini düşünür derken adam geçinemiyor. Çıksa ne? Bankaya borçlanmış, her yere borçlanmış adam. Kıpırdayamıyor. Niye? Bu giderse daha kötüsü olur. Bu yüzden insanlar yani bu şekilde yaşamaya alışmışlar. Yani yapacak başka bir şey yok.
Ama şu an çok iyiyiz diyorlar.
Yok, hepsi yalan. Kim iyi? Kim iyi abi?
İyi diyen çıkarsın cebindeki paraya bak abi.
Diyor abi şimdi abiler.
Kim diyor abi ya? Abi lafla peynir gemisi yürür mü ya? Söylesin. Çıkarsın.
Bence iyi değil diyorsun.
Bence iyi değil abi.
Neden iyi değil?
Neyi de bir şey söyleyeceğim abi.
Abi o iyi diyenler var ya hepsi maaş alıyor. Hepsi AK Parti'den maaş alıyor. O iyi diyenler var ya hepsi AK Parti'den maaş alıyor.
İyi diyenler
Nasıl maaş alıyor?
Maaş alıyor abi.
şöyle söyleyeyim, şöyle söyleyeyim.
Devlet onları maaşa bağlamış.
İyi diyen bir adam. Ben örnek vereyim, emekliyim.
Örnek ben sana o kadarını söyleyeyim.
Emekliyim ben.
Bitti.
Gelip çalışır mıyım? Hayat şartlarım iyi olsa.
Çalışmazsın.
Niye çalışayım?
Gider keyfini sürersin.
Keyfimi sürerim.
Niye süremiyorsun?
Niye süremiyor? Geçinmek zor.
Yetmiyor mu emekli maaşı?
Yetmiyor. Yetmez tabii abi, ne yetecek? Örnek veriyorum abiciğim. Ev kirası 7 lira. 8500 lira asgari ücret. Hadi asgari ücreti bırak. Şurada bir kalfa.
15 lira al.
15 lira.
Abi kalfa 5000 TL para alıyor.
Haftalık 5000 TL. Kaç ay alıyor abi? 12 ay mı alıyor?
Usta kaç para alıyor?
Usta kaç para alıyor?
Ben ustayım.
Çırak parasıyla gidiyoruz vallahi.
Ben ustayım.
Bir şey söyleyeyim abiciğim. Bunlar zor. Bir şey söyleyeceğim. Senede 12 ay var. Doğru mu abiciğim? 6 ay 5000 liradan hesapla. 6 ay nereden yiyecek bu adam? Karınca mı? Biriktirecek. Ne biriktirecek? Bırak cebinde 1 lira parası olmuyor. Çay parası olmuyor adamın ya.
Barış gel hele ya. Gel gel.
Ha, biz burada yani şu parti bu parti demiyoruz abiciğim.
Gel abi sen de fikrini danış gel. Gel abi herkes fikirlerini söylesin gel.
Şimdi sana haram olan bana helal oluyorsa bana helal olan da sana da helal olur. Anladın mı abiciğim? Şimdi tutturmuşlar bir de etrafa böyle gözlüklü takarsan sağa da göremezsin, solu da göremezsin. Bu gözlükleri bindirip sağa sola bakmak lazım.
Önemli olan halkın menfaati değil mi?
Evet, halkın menfaati. Örnek veriyorum. Dolar 7 liraydı. Doğru mu abiciğim?
Evet.
10 küsürlere kadar yükseldi. 7 liradan. Yükselince ne oldu? Dış güçler yaptı. 11 liraya inince dolar reis yaptı. Yanlış. Reis şimdi yapsın. Şimdi seçimde ne vaat ediyor reis? Ne vaat ediyor?
Ne vaat ediyor?
Zaten başta vaat edecek bir şey yok ki. İstediğini yapar. Elinde değil mi?
Kalmadı abi zaten.
Seçime gerek var mı?
Peki sizce Cumhur İttifakı seçimleri kazanabilir mi?
Bence abi bir şey söyleyeyim mi? Zor.
Yani yanlış anlama da böyle giderse zor. Şu insanların haline baktım gerçekten yani üzülüyorum.
Abi biz şimdi burada yani şöyle söyleyeyim sana. AK Parti'nin kazanma oranı %30.
Ya yasak.
Matematik diye bir şey var abi. Örnek veriyorum. Diyorsun ki HDP'ye PKK partisi diyorsun. Doğru mu abi? Ben mi? Ben Kılıçdaroğlu'na vereceğim abi.
Ben de vereceğim.
Ben de
Niye vereceğim? Bak.
Ben de vereceğim.
vereceğim, ben de vereceğim.
Diyorlar ama
Heh.
Hepimiz vereceğiz.
Yok. Ben de vereceğim.
Bak bak.
Siz kime vereceksiniz?
ben vallahi hiç kimseye vermesem daha iyi olur.
Örnek veriyorum abi. Abiciğim bir şey söyleyeyim sana.
Niye? Ver abi.
Abi bir şey söyleyebilir miyim?
Kimseye vermezsem daha iyi olur.
Bugün HDP'ye PKK partisi diyorsun değil mi abiciğim? Meclis Başkan Yardımcısı kim? HDP. Doğru mu abiciğim? HDP sana oy verirse iyi, buraya oy verirse PKK. Bir kere bu yanlış. İnsanların zihniyetine bunu kazımışlar.
Şimdi 6 milyon geçmiş seçimlerde oyu olan bir parti herhalde şimdi 7-8'e ulaşmış belki 9 milyon.
Evet. Evet. Evet, daha fazla. Evet.
Şimdi bu rakam herkesin iştahını kabartır tabii ya.
Evet. Örnek veriyorum abi, ben kuzu sarması yerken bana helal, sen yersen haram. Olmaz.
Olmaz.
Olmaz. Şimdi o geçinen diyenler var ya, hepsi yalan söylüyor.
Şimdi mesela şöyle bir şey oldu geçenlerde. HDP işte PKK partisi falan dendi. İşte altılı masanın altında 7.
Evet.
kişi olarak HDP işte terör partisi falan dendi.
Ya.
Ama AK Parti bakanları, milletvekilleri ziyarete gittiler HDP.
Ya. Abi ben şimdi bu bazı zihniyetlerle tartışmak istemiyorum. Bugün mesela Fethullah Gülen. Doğru mu? FETÖ terör örgütü dendi. Doğru mu abiciğim? Evet. Kim getirdi abi bunları? Ben mi getirdim abi? Sen mi getirdin? Arkadaş mı getirdi? Senden olursa iyi. Pastayı paylaşamadılar.
Aynen öyle.
Ondan sonra ne oldu? Sen FETÖ'cüsün. Hadi yallah. Sen PKK'sın.
Daha düne kadar bağırıyordu abi. Daha düne kadar bağırıyordu.
Daha düne kadar bağırıyordu bakanlar.
Hocam gelin diyordu. Arkanızda ben varım diyordu.
Melik Gökçek ne dedi?
Ne oldu?
Bülent Arınç bir açıklamasında ne dedi? Vermedik yer bırakmadın dedi. Doğru mu abiciğim?
Parsel parsel sattın dedi.
Parsel parsel sattın dedi. Kim ne yapabildi? Kim ne yapabildi?
Öyle müdahale etme. Gel buraya, gel burada konuş.
Kimse bir şey yapamaz abi, yapamaz. Niye biliyor musun?
He, sen boş konuşuyorsun.
Zihniyetleri boş, beyin boş. Aziz Nesin ne dedi abiciğim? Dedi ki bu ülkede dedi ben %60 aptal demişim dedi.
Konuşmayacaksan gir içeri abi.
Ondan sonra adamı mahkemeye verdiler.
Gir içeriye. Konuşma. Allah Allah.
Adam ne dedi? Ya dedi ben dedi hata yapmışım. %90'ı aptalmış dedi. Niye dedi? Adama dedi aslan diyorum dedi. Koltukları kabarıyor dedi. Eşek diyorum dedi. Kızıyor dedi. Halbuki ikisi de hayvan. Doğru mu abiciğim? Söyleyeceklerim bu kadar abi.
Peki teşekkür ederim. Var mı söyleyeceğiniz bir şey? Son söz.
Vallahi ben yani o kadar bağırdım bağırdım yani gerçekten kendimi o kadar kızdırdım. Yani bazı bazı insanlara bakıyorum yani böyle ne bileyim insanlar fikirlerini bile söyleyemeyecekmiş. Adam daha demin öyle söylüyor ya.
Öyle bir şey yok abi.
Yani insanlar fikirlerini söyleyemeyecekmiş diyor ya.
Herkes özgürdür.
Ya sen kimsin ya arkadaşım? Biz yani herkes istediği kişiye oyunu verebilir. İstediği kişi fikrini de beyan edebilir abi.
Fikrini de beyan edebilir.
Yani niye yani sen kalkıp da diyorsun ki yok yani o adam fikrini söyleyemezmiş. Neymiş de o adam fikrini söyleyemezmiş. Olmaz abi yani olmaz. Gerçekten olmaz.
Abiciğim bir de şu bir gerçek.
Bu zihniyet yani gerçekten olmaz.
Onu şimdi ona son sözlerimi ona destek verenlerin örnek vereyim.
Son sözleri alalım.
Hani burada millet iyi iyi diyor ya. Bir ceplerindekini çıkarsınlar, enflasyonu ona göre hesap etsinler abiciğim. Bu kadar söyleyeceğim.
Kimsenin cebinde parası yok bu abi.
Yok abi ya.
Abi geçinemiyoruz. Sandık gelsin var ya abi. Sandığı bekliyoruz. Başka bir şey demiyorum. Esnafım ben, geçinemiyorum. Dükkanım şu anda kirasını veremiyorum. Adam çalıştıramıyorum. Zor durumdayız abim. Bu kadar. Sandık gelsin abi.
Peki bunu neye bağlıyorsun? Mevcut yönetime mi bağlıyorsun? Kendi başarısızlığın belki de.
Mevcut olan Yönetime bağlıyorum abi. Başta ben yokum ki. O var.
Ben fikrinizi soruyorum.
Aynen abi. Şu anda her şey rayından çıkmış. Ne hastaneye gidebiliyoruz. Çok sıkıntı var abim.
Alım gücün düştü mü?
Düştü abi, hiçbir şey. Sadece bakıyoruz. Ne bir meyve alabiliyoruz ne bir sebze alabiliyoruz. Hiçbir şey alamıyoruz abi. Sadece bakıp geçiyoruz.
Kaç çocuğunuz var?
3 tane var abi.
Peki yani aylık gideriniz ne kadar? 3 çocuklu. Kira, eviniz kira.
35 bin lira abi. 2 bin lira kira veriyordum. Şu anda 7 bin lira kira veriyorum.
Sen busun.
Evet oyum.
Evet busun işte.
Evet, evet.
Diyordun ya diyorum ben diyorum sadece cevap alıyorum. Ben fikir beyan etmiyorum. İşte senin fikrin burada.
Evet.
Burada Bağnaz AKP'li beni görünce kaçtı.
Ne diyor? Evet.
Bunu yapmışsın.
Evet.
Fikrin bu, bunu yapamazsın burada. Evet niye evet işte buradasın.
Sorulara niye kaçtı? Cevap vermedi.
Canlı yayın yap cevap vereyim dedim. Canlı yayın yapmayıp montajla istediğin gibi konuşuyorsun. Videoların da burada.
Kesilmiyor, kesilmiyor. Montaj yapmıyorum ben.
Yapmışsın işte.
Montaj değil o.
Az AKP'li ne demek ya?
Montaj değil. Bak baştan sona adamın merhabadan, merhabadan eyvallah'a kadar kelimesi kelimesine yayınlamışım.
AKP AKP nedir bir söyler misin?
He?
Nedir? AKP diye bir parti var mı?
Var.
Sen hiçbir şey bilmiyorsun. Adalet ve Kalkınma Partisi AKP diye kısaltılmış sana göre değil.
Bana göre AKP.
O zaman
Niye öbürü CHP'de öbürü AKP? Kutsal bir şey mi bu?
anayasada sen hiçbir şey bilmiyorsun.
Abi kutsal bir şey mi? Abi parti kutsal mı abi?
Anayasada parti kutsal onun kısaltılmışı CHP'dir.
Ha AKP ha AK Parti ne fark eder abi?
Hayır. Tüzüğünde ne yazıyor?
Ne yazıyor?
AK Parti yazıyor. Adalet ve Kalkınma Partisi kısaltılmışı AK Parti.
Mesela İyi
Cumhuriyet ve Halk Partisi.
Parti'ye ip diyorlar. Ona ne diyorsun?
Ya sen soru sorma, dinle diyorsun ki
Niye soru? Benim işim bu. Soru soracağım ben.
işte AK Parti diye bir parti var.
Abi sen İyi Parti'ye ne diyorsun sen?
Hiçbir şey demiyorum.
İp demiyor musun?
Demiyorum. Ben AKP diye bir parti de tanımıyorum. Türkiye'de sen tanıyorsan da kültürün bu kadar. Varsa da bana partinin tüzüğünü çıkar göster. Her
%60, %65 AKP diyor abi Türkiye'de.
%60 hata yap.
Demesinler mi?
Ben de mi hata yapayım?
%65 hata mı yapıyor?
Sen bilgili misin?
Ya ben kendime göre bilgiliyim.
Kendine göre. Siyasi bilgin var mı?
Kendime göre.
AKP diye bir parti var mı?
Var.
Nerede var? Açın partinin tüzüğünü okuyun. Ya partinin tüzüğünü okuyun, hiçbir şey bilmeden konuşmayın. AK Parti var.
Kısaltılmışı AKP.
Hayır, kısaltılmışı AK Parti. Normali Adalet ve Kalkınma Partisi, kısaltılmışı AK Parti.
Acaba abi yanlış anlama bak soruyorum abi.
AKP partinin tüzüğü var. Sor.
Kutsallaştırıyoruz mu acaba yani?
Kutsallaştırmıyoruz.
Hayır denilemez gibi.
Hayır, kutsallaştırmıyoruz. Partinin tüzüğü vardır.
Hani desen ki ben Hazreti Muhammed dedim sallallahu aleyhi ve sellem demesem bana kızabilirsin.
Sen
Şimdi AK Parti demedim de AKP deyince bir şey mi oluyor?
seçimlerde oy atarken AKP diye bir parti var mı?
Soruyorum seçimde şimdi pusulaya basacaksın. AKP var mı?
Abi ben de sana karşı soru soruyorum. Diyorum ki İyi Parti'ye niye ip diyorlar?
Ya ben demiyorum. Sen diyenlere soracaksın. Bana demediğim şeyin sorusunu soruyorsun.
Abi bu kaçış kaçış.
Kaçış değil işte. Neyi kaçı? Ben demiyorum. Diyene soracaksın. Benim dediğimce sen cevap ver. AKP diye bir mühür basmaca yer var mı?
İp diye bir mühür var mı?
Ne var mı ya? Ne? Boşuna uzatıyorsun.
Peki abi teşekkür ederim. Tamam.